ramos Frodo için Tuğla gibi kafam var, kaslarım o biçim, sonsuz yaşam gücüne sahibim. Alayınızı sikerim karakterinin kötü adam olduğu, Bütün Avengers'lar toplandık, sorduk, niye yıprandık denildi. Filmler ve filmler, bütün olaylar Amerika'da geçince çok dalga geçiyor. Biz bu sefer gezegen gezegen evrenin ağzına sıçalım denildi. Ay çöreğinden uzay aracı, meşe ağacından torbaltası, Tyrion Lannister'dan dev yapıldığı bu yapımda bir kez daha Amerikalı süper kahramanların mevzu bahis dünyaysa dünya ise gerisi teferruattır dediğini görüyoruz. Kaptan Amerika sakal bırakmış. Emekli albay moduna dönmüş. Adından mütevellit gerçek hayatta katıksız sömürge ülkesi olacağı belli olan Wakanda'da <laughs> kralımız Black Panther kendine safe house yapmış. Kadınlardan oluşan gardiya... Safe house... LS yakalayın baba. Chat ne yapmış duydunuz bak. Yanlarıyla Adnan Oktarcılık oynuyor. Iron Man de, sen çocuk yapalım kafalarında. Bu yapımda da ergen örümcek adamımızın hala A fırlattığına inanan seyirciler mevcut. Benedik abi de doktorculuk oynuyor derken Thanos adı verilen Johnny Sins kılıklı abimiz bütün taşları toplayacağım evrene reset atacağım diyor. Tabi bunu duyan Hulk abi piston düştü. <laughs> Stark Adamın bir eldiveni var bacağım kadar. Üzerine taş koyuyor. Durduramazsak yemin ediyorum dünyayı yok edecek. Yine mi amına koy? Oğlum bu sefer çok ciddi. Bak diğerleri gibi değil. Hiç mi çizgi roman okumadın? Benlik bir durum yok. Süpermen'i çağırın. Hiç mi Justice League izlemediniz la? Bir saat mal gibi savaştılar. En son Süpermen bir geldi amına koydu ortalığı. <laughs> Aynı hatayı düşmeyin. 15 dakikada bitirelim şu filmi. Saçmalama Stark. Ne taşı var sende? Zaman. Sen ilk filminde 72 kere zamanı geri alıp boss'u kesmedin mi? Yine yap. Alet yalama oldu. <laughs> Thor bir yandan, Kaptan Amerika bir yandan, Starklar bir yandan, Thanos aşağı, Thanos yukarı derken suratına tepsiyle vurulmuş amcamla iri kıyım dünyaya iner. Selam Marvel'ın renkli kahramanları. Dilenci değiliz. Şu doktorun golyeyi alıp gideceğiz. Alırsın. Teşekkürler. Başını. Ergenimizin attıra attıra olaya dahil olmasından sonra o sırada seferi olan koruyucuların sileceklere, bok çuvalı gibi manken bakışlı asker tıraşlı tor şak yapışı verir. Şu Thanos'u bir anlatın hele. Çok kötü biridir. Alayımızın içinden geçer. Karşısında kimse duramaz. <laughs> Süpermen olay değil. Sen bu adamı nereden tanıyorsun? Babam olur. Ama kan bağımız yok. An mı var? <laughs> bir saniye bekle sana. Evet. Şuna çekeyim de drop yemeyelim. Aa dur hatta Tövbe. şunu da şuna çekeyim. O biraz en son öyle bırakmıştım. Heh, rahat. Sen benimle gel. Sanayiye gidiyoruz. Çekiç yaptıracağız. Vision'ın başı ağrıyor. Neden? Aranılan taşın bir tanesi bunun kafasında. Bahtıma sokayım edalarında hanımla lafladığı sırada bunlara bir dalıyorlar hacı. Pataküte derken kaçıveriyorlar. Hayır yapımın sonuna kadar şu adamın kafasındaki taşı çıkarmak için ne bekliyorsunuz oğlum? Allah'ın vakandasında çıkarmak mümkünse eğer. İlla Brus mu diyecek size Wakanda'ya gidelim diye. Ayrıca bu Thanos Daşları uyduyla mı takip ediyor? Gönderin Vision'ı Adana'ya. Götüyen gitsin bulsun bakayım orada. Güneşe ateş eden memleketten Vision'ı alacak adam daha doğmadı oğlum. Thanos beni yakalarsa rica ediyorum. Öldür beni. Niye? Onun bilmediği bir şey biliyorum. <laughs> ne biliyor? Söylersem sen de bilirsin. Ekmek musap çapsın. Söylemeyeceğim. <laughs> Söylersem ölürsün. Şarbonlu sır mı bağımına koyayım söyle la. Allah aşkına sus. Buranın adı niye hiçbir yer la? İsim bulamamışlar amına koyayım. Mücevherleriyle herkese nispet yapan Thanos abi bak ne güzel altınlarım var. Dercesine birini dana bonfile, birini tuvalet kağıdı yaptıktan sonra üvey evladını alıp kaçar. Hayır kaçtıktan sonra bunlar tekrar canlanıyor. Oğlum niye uzatıyorsun? Komple öldür bitsin lan. Hayır kötü adam dediğimiz Thanos görevinin başında yana yana taşları arıyor. Bunlar bir odaya toplanmış Marvel tarihini araştırıyorlar. Aralarında Thanos'u tanımayanlar var amına koyayım ya. Stark oğlum hadi mekiği çevir dünyaya dönelim. Evimizde savaşalım. Olmaz oğlum Thanos'un mekanına savaşak. Sonra taşak geçiyorlar bütün süper kahraman filmleri New York'ta geçiyor diye. İyi güzel ama diyor Benedik abi ama zaman taşımı sen mi diye seçim yapmak zorunda kalırsam zaman taşını seçerim. Bakıyoruz. Durla la dur dur. Onu öldürme. Ah da senin olsun. Senin ben tutarlılığına atlayayım. Hayır sen kendi filminde Yüzlerce kez zamanı geri alıp bozu kesmedin mi oğlum? Fake zaman taşını böğründe taşıyıp gerçeğini saklama fikrini kim verdi la sana? Sen bizim gözümüzde efsane Sherlock. Sen bizim için ejderha smoksun ya. Bu nasıl bir haberlik benedik? Yapımı izlerken şemsiye mabatlarında açıldı. Açılıyor kısımlarında biz şöyle bir sahne bekledik. Az bakar mısın kanka? Ne var? Şu Süpermen'i 5 dakikalığına yollasana bize. Niye? Bizimkiler Thanos'u indiremiyor. Superman'in 5 dakikasını almaz. Biz de size ant verelim. Olmaz mümkün değil. Tamam lan. ant artı Wasp. Çok yaşa. <laughs> ama yine olmaz. Hayamına koyayım. Tamam. ant artı Wasp artı Yasin Öztekin. Kabul edersen hemen kapa bildiriyorum. <laughs> Canım ruh taşı nerede? Burada ama bedeli var. Neymiş o bedel? Buradan aşağı balıklama atlıyorsun. He? Şaka şaka. Sevdiğin birini atıyorsun taş senin oluyor. Saçma. Bence de. Ama bu taşın götü başı ayrı oynuyor böyle işte. Öldü mü la? Bizim cicilerini giymiş Avengers'lar cicişleri olan Adnan Pantera sığınıyorlar. Diyorlar ki şu taşı kafasından çıkar. Lakin Thanos'un askerleri daş taş üstünde bırakmıyor. Bir de Allah aşkına şu Wakanda denilen şehre bakar mısınız? Amına koyayım ne ihracat yaparsın, ne üretim yaparsın, ne paran değerli. Oğlum pardon da bu binaları nasıl lan? O sırada diğer tarafta ne oluyor? Thanos Iron Man'e ay fırlatıyor. Ay. <laughs> Hayır bir kişi de demiyor ki Thanos Bey ne yapıyorsunuz? <laughs> Adamın üstüne gezegen fırlatılmış. Hiçbir şey olmamış gibi Gaklı savaştı yalan. Hayır tamam süper güçleriniz var anlıyorum. Ama psikolojiniz demiyor. İnsan bir afallar. Demin bana ay fırlatıldı falan der. Bir şok olur ya. <laughs> Hayatım iyi misin? Memelerimle geldim. Zalim <laughs> benden ölüyor. Vision abi inim inim inlerken Thanos Reis gelir kendi yapımlarında havaları 1500 olan süper kahramanları gidin kumda oynayın şeklinde bir oyana bir bu yana savur verir. Hayır sen ne yapıyorsun oğlum? Adamın tuttuğun eline bir bak. Hele bir de bağırıyor. Daha elini tutamamışsın. parmaklara ayırmaya çalışıyorsun. ya. Tabi sonuç olarak Kaptan Amerika oluyor. Siktir Amerika. Ablamız daşı yok ettiği insansa da Thanos Reis kaç oradan kızım diyerek <laughs> zamanı hop geri alıyor. Son taşı da eline yerleştirince en uzu bin naimine şeytan racim baltalı tor amin. Tabi biz ilk izleyenler burada mutlu son bekliyor. Lakin adamın sol eli Mısır çarşısı. Meşe ağacından sapı olan baltayı kim takar? Ne yapıyor? Şak! Tanos rüzgarları ne zaman eserse o zaman göte geliriz. Marvel kahramanları havaya karışırız. Herkes de bir ne oluyor koyayım. ifadesi bu mal içine etti. O taşı vermeyecekti. Sorumlu Benedikt'i Thanos taşakları yayıyor. Kısacası evrende taşları aradım. Avengers'larla debelendim. Beni sevmeyenlerin alayına sol kolum girsin. Temalı bu yapım bizim için <laughs> filmdir. Bu az kötü film mi demek oluyor? 5 bugün? üzerinden 3. Öyle mi? Şimdi şöyle başkan. Bak şimdi bayağı iyi sahneler var. Anasını sikeyim neler evet oluyor. Evet başkanım ama sahnelere geçmeden...